Arkadaşlar merhaba. Artık 2020'yi acısıyla tatlısıyla sona erdiriyoruz. Biliyorsunuz 2020 pandemiyle birçoğumuzun hayatına damga vurdu. Ve hayatımızda görmediğimiz bir şeydi birçoğumuzun. Bu birçok dengeleri değiştirdi. Biliyorsunuz sağlık konusunda gerçekten ne kadar dikkatsiz olduğumuzu birazcık gösterdi bize. Bu farkındalığı yarattı. Birçok şey kattı bize. Gerçekten sağlığımızın ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş olduk. Ailelerimizin sağlığını, sevdiklerimizin, arkadaşlarımızın sağlığının ne kadar önemli olduğunu gördük bu vesileyle. Bunun dışında belki de hiç göremediğimiz, normal şartlarda gitmediğimiz kişileri dijital yöntemlerle görebilir ve ziyaret edebilir hale geldik. Dijital yöntemlerin, dijital kanalların ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Bu anlamda birçoğumuz işlerini de dijital yöntemlerle yapmaya başladı. Ve birçoğumuz evinden çalışmaya başladı. Belki bundan sonra hep evinden çalışacak arkadaşlarımız var aramızda. Bir dönüm noktası oldu ve gerçekten bazılarımız evet kayıplar yaşadı. Bazılarımız çok acı zamanlar yaşadı. Belki zor zamanlar yaşadı ya da kayıpları oldu. Ama bunun dışında en azından sağlığımıza ne kadar önem göstermemiz gerektiğini, hijyene, mesafeye ne kadar önem göstermemiz gerektiğini ortaya koydu. Şimdi 2020'yi sona erdiriyoruz. Herkes de 2020 bittiği için çok mutlu. Biz hep biliyorsunuz bu pandemiden dolayı 2020'yi suçladık. Belki de suç 2020'de değildi, bizlerdeydi. Sağlık kurallarına uyması gereken bizlerdeydi ama bu farkındalığı acı bir yöntemle de olsa bir şekilde öğrenmiş olduk. 2021'de bunları eminim ki hiçbirimiz tekrarlamayacak. Ben hepimize sağlıklı, huzurlu, mutlu, pandemi gibi sıkıntıların olmadığı, bol paralı, bol gülüşmeli, bol arkadaşlarla gezmeli bir 2021 diliyorum. İnşallah yeni yılınız, yılbaşı akşamınız ve yeni yılınız inşallah çok güzel geçsin. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.